Şimdi söyleyeceğim sözler herkesi ilgilendirmiyor olabilir. Zaten söyleyeceğim sözleri üzerine alan bu videonun altına yorum yazabilirler. Ama bizden korkanlara buradan selam olsun. Korkmayın. Bu sene gelmiyoruz. Bu sene yollara çöp atmıyoruz. Maalesef bu sene size fındıklı çikolata getirmiyoruz. Ne olduğu belli olmayan, burada yabancı, sizin gözünüzde gurbetçi olan bizler, korkmayın ha, gelmiyoruz. Hani bizler var ya bizler, siz sıkıştığınızda para istediğiniz bizler. Ama yüz yüze geldiğimizde gavur pisliği temizliyor dediğiniz bizler. Korkmayın, bu sene gelmiyoruz. Bir aylık lüks araba kiralayıp gözünüzde görgüsüz olan bizler. Korkmayın, bu sene gelmiyoruz. Bu sene en az 5000 euro destek olamıyoruz. Otelleri doldurup hınca hınç alışveriş yapamıyoruz. Bu sene korkmayın ha, gelmiyoruz. Bazılarının dediği gibi virüsü size taşımıyoruz. Sırf siz istediniz diye anamızı babamızı göremiyoruz. Ama olsun ya, vatanımızı, milletimizi biz yine de seviyoruz. Korkmayın ha, bu sene gelmiyoruz. Gelmiyoruz.